Gel Zeynep gel, bunu da al kızım. Gel, gel hayatım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Baba.
Şunu al.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber bahçemizin nimetlerini toplayacağız. En güzel zamanlar, en hassas zamanlar arkadaşlar toplamak için.
Şunu al.
Zeynep çok meraklı. Başladı bir de arkadaşlar. <laughs>
Al bir tane. <laughs> Ya ben sana kurban olurum ya. Sen nasıl bir şeysin? Ay ay kırma kızım. Evet. Domates güzeli Zeynep. Al kızım. Evet.
Ben şu şeyi göstereyim arkadaşlar. Ne güzel.
Gel. Gel.
Hatta ısırayım.
Gel kızım.
Bak biz de yardım edelim mi?
Edeceğiz yaz.
Evet, Zeynep şunu al bak. Şunu al. Şunu al. Gel. Gel hayatım. Bakar mısın Zeynep domates topluyor. Aferin sana.
Ben can değilim.
Çok güzel. Şunu da al.
Ben başladım bile.
Şunu da al. Şunu da al. Yeşili koparma, tamam mı kızım?
Bakın burada büyükler var ya.
Evet.
Bir.
Çok güzel.
İki.
Evet, şunu da al kızım.
Baba.
Evet, gel şunu alalım şimdi. Gel. Gel hayatım. Gel.
Arkadaşlar görüyorsun kocaman.
Gel bak şurada var. İki tane bak kırmızı.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şunu al. Evet. Hadi.
Al bunu da.
Evet.
Helal olsun be Zeynep sana.
Aa, bir tane yere düştü.
<laughs>
Al bak, al bunu.
Evet, çok güzel.
Bacım az ver de Zeynep'in topladıklarını göstereyim.
Al bunları da. Hayır bak bunun içinde var, içinde.
Arkadaşlar şu Zeynep'in topladıkları güzel nimetlerimiz.
At. Atın içine.
Pembe domatesleri de göster.
Arkadaşlar bunlar da pembe.
Al bunun içine onu. Al bunu.
Pembe domates bunlar da.
Al bunu. Onun içine al.
Bakar mısın? Evet arkadaşlar, 1 kiloya yakın.
Baba.
Pembe domates organik yalnız arkadaşlar.
Al.
Yani bir tanesi yarım kilodan fazla gibi.
Buna bak. Bak. Bak bu.
Al ben onu vereyim.
Bayağı büyük bu pembe domates. Bayağı var. Bak şuna baksana. Evet arkadaşlar. Şurada var. Gene öbür tarafta ileride de var.
Al. 4.
Evet, bu sene iyi. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Tamam baba bir saniye.
Hadi Zeynep Hanım da gelin.
Tamam gidiyoruz.
Babacığım ben basın.
Kırmızıları alın.
Babacığım, babacığım, baba.
Zeynep gel. Gel Zeynep'im.
Baba.
Efendim.
Orada kaldı. <laughs>
Gel hayatım. Gel kızım.
Önümüze, baba. Önümüze gene alacak mıyız?
Zeynep'im gel.
Hayır hayır, kırmızıları sadece.
Gel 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 gel. Aferin sana. Gel şöyle. Al.
Gel. Gel Zeyno gel.
Al Zeynep al. Al getir.
Gel kızım, bunları alalım gel.
Getir bakayım sepetini getir. <laughs>
Evet, bu senenin domates güzelini açıklıyorum.
Zeynep.
Zeynep Ela Çetin. Gel, gel aşkım.
<laughs>
Gel gel. O ama ağır çocuk ne yapsın ya?
<laughs>
<laughs> Çocuk. Al kızım bunları. Evet. Evet. Evet çok güzel.
Ya iki eliyle birden topluyor.
Bakar mısın? İçeriği de koy. Onu elleme, onu elleme.
<laughs> Ay içmiş.
O düşürmüş. Buradan al.
O.
Bunları al kızım. Al bunu. Al kızım. Oo, koy buraya.
Ya.
Koy buraya. Buraya koy kızım.
<laughs> Domatesi bakıyor güzel.
Heh, buraya koy. Domates güzeli. Şunları da alır mısın?
Anam ben seni yerim ya.
Evet. Şunu da, evet şunu da al.
Uy.
Baba.
Heh. Şimdi anne bir bay bay yap anneye bir öpücük ver.
Baba.
Bye bye.
<laughs> Efendim.
Baba.
Babacığım sana.
Evet çok güzel. Bak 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 öğrendi işi.
Baba.
Evet. Evet bak şimdi şöyle.
Baba.
Aa düşürdük. Efendim kızım al kızım. Al hayatım.
Oh.
Oo.
Oh.
Oh, evet.
Oo çok var çok. Kilo 10 TL. <laughs> Kurban olsun baba sana.
Baba.
He efendim.
Ne?
Gel var gene var burada gel.
Hadi gel. Gel. Ben taşırım.
Gel Zeyno gel.
Babacığım bak bunu topluyorsun baba.
Sen mi taşıyacaksın?
Gel.
Al.
Baba.
Arkadaş o taşıyacakmış.
Gel. Ağır mı?
Hep ben taşıyacağım diyorsun sonrasında.
Ağır diyor.
Baba.
<laughs> Kızdı kızdı.
Tamam tamam gel gel. Heh.
Gel hadi gel.
Evet aferin.
Senin mi bu?
Ben diğer tarafa geçiyorum.
Al o zaman.
Şöyle. Zeynep Ela. Zeynep Ela.
Baba.
Efendim kızım. Bak şu da kırmızı. Şunu da alır mısın? Şunu. Evet onu. Evet. Şunu da al. Evet çok güzel. Aa, bu da düştü. Bunu da alalım. Gel Zeynep gel. Bak bak bak. Arabamız domates arabası.
Arkada.
Zeynep'in.
Baba.
Efendim oğlum.
Şunun kırmızısına bak baba.
Zeynep şunları da al kızım. Hadi şunları da al.
Baba. Baba. Baba.
<laughs> Evet.
<laughs>
Baba.
Bunu da al.
Baba. Şu kırmızısına bak.
Evet çok güzel.
Bak.
Şimdi bunu al Zeynep. Şunları topla. Hadi al kızım bunu da. Evet çok güzel. Çok bir daha. Bir daha. Evet bir daha. Bravo Zeynep Ela. Aferin benim güzel kızım benim. Oo ben arabayı sürüyorum. Gel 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 gel.
Arkadaşlar şuna bakın.
Gel annesi. Evet. Oo Yağız'ınkilere bak.
Oo.
Gel gel gel. Evet.
Evet arkadaşlar, domatesleri bağlarken dikerken hep göstermiştik sizde.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle baba.
Ya böyle güzel, yalnız böyle bir koku yok ya arkadaşlar. Sesim geliyor mu acaba?
Baba.
Arkadaşlar yani marketten aldığımız domateslerle ya şurada oturuyorum ya şu koku çok farklı bir koku ya.
Baba. Baba. Baba.
Efendim?
Baba.
Oo o da kokluyor. Evet. Doldurdu arabayı bakar mısın? Oo doldu. Arabamız doldu doldu. Evet.
Oo, taze taze domates.
Baba.
Tamam, onu da al. Aa, hadi gel. Gel şuradan da alalım bak. Gel. Evet.
Baba.
Evet.
Baba. Baba şunlara bak, şunlara.
Efendim oğlum. Oo, çok güzel. Hadi gelin bakayım bak. Bu yılın domates güzeli Zeynep.
Hayır ama.
Hayır.
<laughs> Bakar mısın?
Hayır. Hayır Zeynep.
Tamam, o kırmızıların arasında gider. Onun nasıl olsa annen onları sos yapacak, tamam mı? Domates sosu yapacak. Evet arkadaşlar, biberi de toplayacağız. Biberlerimiz de bu şekilde bu sene maşallah. Evet, çocuklar topluyorlar.
Bak bunu da bak. Bunu da. Bunu da. <laughs> Alamadım mı?
Zeynep gel bunu al.
Ben aldım.
Gel kızım, bunu koparalım gel.
Zeynep bak bana çağırıyor, koş.
Gel bunu alalım gel. Bak burada ne var bak gel. Gel hayat.
Gel gel gel.
Gel babasının gülü gel.
Hadi.
Baba kurban olur sana.
<laughs>
Gel. Bak burada, bak burada ne güzel bir domates var. Bak gel bakalım.
Baba.
Evet bakın bakın evet arkadaşlar. Şimdi Zeynep'le domatesin kralını almaya gidiyoruz. Gel.
Baba.
Efendim. Evet.
Oo.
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 Baba
Evet gel bakalım. Zeynep Ela. Bak burada var bak. Gel. Gel kız. Bunu al bak. Zeynep bak.
Baba.
Gel gel bak bak. Aa, Zeynep.
Baba.
Evet arkadaşlar, burada da Yağız'ın çukur çalışmalarını görüyorsunuz.
Zeynep. Oğlum burayı sen abi köstebek gibi kazımışsın Yağız.
<laughs> Arkadaşlar Yağız buraya çukur kazıyor.
Al bunu alır mısın kızım? Bak bak bak.
İnşaat yapıyor. Orada oyuncakları var.
Zeynep Ela al kızım. Ha, abi aldı. Gel sen de bunu al bak gel. Arkadaşlar bu da pembe domates. Böyle bile. Çok tatlı, ben çok seviyorum. Organik arkadaşlar tamamen. Zeynep Ela. Evet Zeynep yok arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim size.
Baba. Dit.
Zeynep başka şeylerle ilgili tartmıyor arkadaşlar.
Baba.
Şöyle bir bakarsanız. Evet bak.
Baba şuna bak baba.
Şuna bakın. O daha büyük.
Aa.
Yani şu avucuma bakın arkadaşlar. Ellerim biraz büyüktür benim. Yani oradan tahmin edebilirsiniz. Evet şu öbür normal domates.
Baba şuna alsana.
Bu da büyük domates arkadaşlar. Tamamen organik. Organik domates. Zeynep arabada oldu. Zeynep inşaat çalışmasında arkadaşlar. Bakar mısınız? Şurayı tartmamış. Bak şurada kırılmış. Şuna şu an öyle bir içim gitti ki. Arkadaşlar bağlamıştım ama. Neyse canlı. Şöyle yapalım. Ah. Yani ellemesek daha mı iyiydi acaba? Şuradan hemen bir takviye yapalım onu.
Sana.
Zeynep gel gel.
Evet şu şekilde bağladım onu.
Gel Zeynep. Gel.
Bacım ben bak şu tarafa bakıyorum.
Anne, anne bak bak anne bak burayı da çek. Hoppa! Aferin sana. <laughs> Alacağım diye korkuyor arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, Zeynep Usta inşaat çalışmalarına devam ediyor burada. Biz kolay gelsin diyoruz ve domates toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Hop.
Çocuklar kova getirin bana.
Kova burada var baba.
Zeynep Ela.
Bak Zeynep Usta inşaat çalışmalarında.
Şu küçüğünü getir oğlum. Küçüğünü getir. Zeynep Ela gel. Gel kızım koparalım gel.
Bak o inşaat çalışmalarında.
Gel gel kızım.
İnşaatta o.
Evet, bahçe güzeli Zeynep. Evet arkadaşlar şimdi
Şurada.
şu oğlum bak şimdi bunları annem menemen yapacak bunlardan. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi.
Baba çalış. Çalış çalış.
Evet çocuklar. Evet, bakar mısınız şu güzelliğe ya? Vallahi var ya. Harika. Yani şöyle arkadaşlar hani.
Baba ben ne toplayayım? Baba ben ne toplayayım? Baba.
Arkadaşlar Zeynep Usta da geldi.
Nefis.
Baba ben ne toplayayım baba?
Hadi biber toplayın mı?
Baba.
Hı?
Tamamdır.
Ben baba domates toplayacağım.
Zeynep bak al. Al bak buna. Hadi al. Al bunu.
Hadi gel.
Al.
Al kızım topla hadi.
Evet.
Baba.
Hadi bakalım. Al bunları hadi topla. Al kızım. Evet bahçe taze kıl biber diyoruz buna değil mi? Sofralık kıl biber. Al hayatım. Hadi bakalım.
Baba.
Efendim. Hadi bakalım. Ben sana vereyim sen kaba koy. Hadi bakalım. Evet. Aferin benim kızım.
Arkadaşlar ben çok
Evet dolduruyoruz.
aferin Zeynep'e.
Al hayatım. Bunları al. Al benim babasının kuzusu. Baba kurban olur sana. At kızımı YouTube'a at.
<laughs> YouTube'a açacağız Zeynep seni YouTube'a.
YouTuber olsun bu kızım benim. Al yavrum. YouTube bir kız görsün be şöyle. Heh.
<laughs>
He, hep buba. Buba demesi daha çok hoşuma gidiyor biliyor musun?
Benim de.
Zeynep bir buba de kızım.
Baba.
<laughs>
Baba.
Buba.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba. Baba.
Evet. <laughs>
Zeynep daha güzel söylüyor Yağız.
Baba.
Buba diyor. Zeynep buba de kızım.
Zeynep yalnız o biberi öyle kırdın kırdın. Hayır Zeynep hayır öyle yapmıyorsun. Hayır. Onları öyle yerde parçalamıyorsun.
Evet Eymen.
Efendim baba.
Bahçe malı oğlum bunlar.
Bahçe malı.
Vay maşallah subhanallah. Arkadaşlar şuna bakar mısın?
A yap A.
Baba. Baba.
Efendim, efendim.
<laughs>
Efendim aşkım.
Bak ağzına biber verdim.
Baba.
Hayır.
Baba şuna bakın baba.
O çok güzel. Aferin ya sana.
Bazı ağzına biber verdim, şimdi benden kaçıyor.
Hayır olmaz. Zeynep'in can karşısında beni bulur değil mi kızım?
Baba.
Efendim. Zeynep her şey serbest.
Baba.
Değil mi abileri?
Baba.
Efendim. Geleyim mi? Beni çağırıyor. Orada da mı?
Ben de topluyorum.
Eymen şunu da alın.
Baba önümüzü geri alacak mıyız?
Ya büyükleri alın oğlum.
Büyükleri alacağız.
Annen şimdi onlara sos yapacak. Menemen yapacak ya.
Baba şunun büyüklüğüne bak be.
Aa Zeynep o ne?
Baba şunun uzununa bak, tam çubuğu.
Evet, sofralık biberlerimiz.
Evet.
Ya işin en güzel yanı ne biliyor musun? Yani burası. Yani insan işte yani o kadar emek ediyorsun, şey yapıyorsun. Şu sonucu aldığın zaman insan seviniyor.
Baba şuna acı, acı değil mi?
Yok burada acı yok oğlum. Evet.
Acılar nerede baba?
Orada köşede. Evet yani şöyle.
Tamam.
Evet görüyorsun değil mi oğlum? İşte böyle mis gibi oğlum.
Mis gibi.
Hiçbir şey değişmiyor biliyor musun? İşte dünyanın en büyük serveti bu işte bak. Yani hiçbir şeyle bunu hiç değişemez.
Baba büyük geldi. Baba büyük geldi.
Hani nerede?
Arkadaşlar şöyle size göstereyim.
Zeynep. Efendim. Gel gel onu al da gel. Al da gel kızım.
Baba şuna bak baba.
Evet toplayın bakın bakın çocuklar işte.
Uuu upuzun. Arkadaşlar şöyle göstereyim, upuzun biber.
Efendim. Gel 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 hayatım gel.
Baba.
Efendim.
Hala kendi kabını getirdi.
Biber mi dedi?
Zeynep buba de buba.
Baba.
<laughs> Hadi gel.
Baba.
Zeynep buba de.
Hadi oradaki büyükleri alın. Gel.
Baba bunu açayım mı?
Buba.
Baba.
Efendim.
Baba bunlar kırmızı açık mı ya?
Yok oğlum acı değil.
Kırmızı baba.
Efendim.
Bak baba bu da niye kırmızı var?
Bir dakika bunlar acı mı?
Baba.
Değil.
Baba.
<laughs> Bak bak.
Efendim. Ona da verin, bana da verin diyor.
Zeynep.
Baba.
Kendi kovasına koyuyor bak.
Hoppa. Al ben sana koyayım.
Oo. Bravo Zeynep Ela.
Zeynep bizden daha fazla çalışmış, daha fazla toplamış.
Oo baba büyük birden daha fazla toplamış ya.
Evet, toplar benim kızım.
Baba.
Efendim. Benim kızım toplar.
Baba şuna bak ya. Baba.
Efendim.
Baba. Baba şuna bak şuna.
Evet evet yere düşürdü. Hadi toplayın, öbür tarafı da toplayacağız daha.
Baba.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Tut bana.
Hadi çocuklar. Bura bittiyse öbür handala geçelim.
Buradan böyle geçelim bence.
Evet.
Evet, şöyle bir şey var burada. Ama salkım olarak almayacağım onu. Çünkü içinde şey var bir tane. Şöyle alabilirim şunu.
Baba. Baba.
Efendim.
Rahat dedi.
Neyi kızım?
Kes dedi.
Oo, bir tane daha düştü.
Baba.
Ay şöyle arkadaşlar.
Baba.
Salkım.
Baba.
Efendim.
Sanırım bunlar acıymış.
Hayır oğlum, acı değil ya. Efendim.
Ağzıma attım bir acı geldi ama.
Baba çok uzun uzun.
Evet. Evet arkadaşlar. Bahçe malı bunlar diyor değil mi? Hadi öbür taraftaki biberleri de alalım. Gel Zeynep'e al.
Evet arkadaşlar, toplamaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar.
Onları Zeynep'e ver.
<laughs>
Kızım. Ah ah. Ben de.
Oh büyük büyük.
Hayır.
Hadi çocuklar, hadi bakalım.
Baba.
Efendim kızım.
Baba.
Ben Zeynep'e topluyorum. Zeynep'in arabasını atacağım. Evet.
Babacım Zeynep ne kadar güzel baba diyor ya. Zeynep baba da bakayım.
Baba diyor. Baba dedim mi? Daha çok dedim ya.
Baba.
He, efendim.
Baba daha güzel ama baba da çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum tekrar yine.
Koskocaman.
Şöyle bir üçlü var burada. Yani şöyle bayağı bir yani bağladık. Şimdi bunların şu tepekleri de keseceğim. Güneşi biraz daha fazla alsın, kızarsın diye. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar yani bahçe. Ve bu ara bir sürprizim daha var çocuklar size.
Ne?
Evet.
Aa, evet arkadaşlar. Ben biliyorum bu sürprizi. Arkadaşlar incirler de oldu.
İncirlerimiz de olmaya başladı.
Bak bir tane bir versene.
Evet çocuklar, zaten sizin hakkınız bunlar. Evet şöyle.
Teşekkürler. Yaz, al bakayım. Yaz, al. Yazacağım.
Evet alın bakalım. Herkes birer tane yesin bak.
Bay Yağız yemeyecekmiş.
3 tane. Tamam şeye koy.
Ben bakayım ya.
Sen ye. Al yavrum.
Yok ben yemeyeceğim.
Aa kesinlikle.
Eymen sen yiyebilirsin onu.
Evet. Ben bir tanesinin tadına bakacağım arkadaşlar şöyle.
Baba değil mi yaptınız?
Ya, oraya koy.
Ben sana sudan koyayım.
Oraya koy. Bak kabuğunu nereye atayım?
Bahçeye at oğlum mu? Bir şey olsun, bir şey olmaz. At bahçeye.
Tamam.
Zaten bak şey.
Evet.
Zor vermiyorum ki.
Arkadaşlar video kısa olsun diye biz ara ara topladıklarımızı götürüyoruz. Video kısa olsun diye onları size göstermiyoruz. Toplamaya devam ediyoruz tabii bu ara. Evet.
Şu uzun bibere bakın ya.
Evet.
Baba. Baba.
Efendim, efendim.
Ağzını aç bakayım sana da vereyim.
Ha yok, ben yemeyeceğim, sen ye.
Niye?
Siz yiyin. Siz yiyin.
Gel şöyle göstereyim içine.
Siz yedikçe ben mutlu oluyorum.
Bak Yağız yemeyecekmiş. Al sen ye. Ben sana bölüşmek istiyorum ama. Hop. <laughs> Arkadaşlar Zeynep de sever inciri.
Evet.
Baba ben incir.
İncirler patladı arkadaşlar. Evin üstünde de var bir incir. Onda daha fazla var. Yakında toplama ve reçel yapmaya başlayacağız.
Çok güzel arkadaşlar.
Hocam.
Hadi girin bakalım.
Baba. Ben incire bayılırım.
İçine.
Arkadaşlar video kestik, toplayacak.
Zeynep'e at aldım arkadaşlar. Kırat aldım. Kıratına bindi geziyor kızım. Zeynep. Sen kırata mı bindin kızım? Nasıl gidiyor at? Evet. Zeynep atında mutlu arkadaşlar.
Baba bak buradaki domatesi görmemişsiniz.
Oo, çok güzel.
Bu ne domates anne? Anne.
Geliyor, geliyor. Zeynep Ena geliyor.
Bu ne domatesi? Baba.
Zeynep dur. Dur. Zeynep at nasıl yapıyor? <laughs> Bir daha yap, bir daha yap.
Zeynep'im.
Zeynep. Zeynep at nasıl yapıyor kızım?
Bak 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 drift oluyor, bak drift oluyor.
Zeynep coştu. Zeynep biliyor arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar işten kaçan bebek. Evet arkadaşlar bütün domateslerimizi topladık. Kusura bakmayın ama tadı çok güzel. Yemeden duramıyorum arkadaşlar. Yeşiller de olduğu zamanlarda toplayacağız. Şimdi topladıklarımızın ne yapacağımız devamını bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Yağız domatesler harbiden çok güzel.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ha.
Bence de.